Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birden yüze kadar saymayı öğreteceğim. Gördüğünüz gibi elimde bir tahtam var. Tahtam. Ve bir tane tahta kalemim var. Bu tahtayı bu arada kendimiz yaptık arkadaşlar. Size de videonun sonunda bu tahtayı nasıl yaptığımızı e, anlatırım. Evet arkadaşlar, ya da videonun sonunda anlatmam. Başka videoda anlatabilirim tabii, siz isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, geçenki videomda anlatmıştım size birden beşe kadar saymayı. Ama bu sefer birden yüze kadar saymayı öğreneceğiz. Ee, ama bu sefer gene birden başlayıp yüze kadar yapacağız. Hemen e, şu anda yapacağız. Hemen şöyle bir yapayım. Hı, tamam oldu. Evet arkadaşlar, size iyi, size kısaca bir kazan, size şimdi bir rakamları yazayım. Sonra videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda sayıları yazdım ama şu anda yirmiye kadar yazdım. Gördüğünüz gibi. Şu anda yirmiye kadar yazdım. Ama merak etmeyin. E, videonun video devam ettikçe yüze kadar geleceğiz. yirmi yirmi gidip. Bakın şimdi ilk biri öğreteceğim size. İlk size bir tekrar edelim. Bir bu. iki bu. Üç bu. Dört bu. Beş bu. Altı bu. Yedi bu. Sekiz bu. Dokuz bu. On da bu. On bir bu. On iki bu. On üç bu. On dört bu. On beş bu. On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi. Şu anda inşallah öğrenmişsinizdir ama onları silmeden şimdi kırka kadar yazacağım. Hemen ben sayıları yazayım. Arkadaşlar şu anda otuza kadar yazabildim. Gücüm yetmedi tam olarak ama yazacağım, merak etmeyin. Videoda yazacağım hepsini. Bir dakika bakalım mı? Hemen arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi yirmiye kadar öğrenmiştik hatırlıyorum. yirmi burada. Şimdi arkadaşlar yirmi bir şurada. yirmi bir, yirmi iki. Sonra burası yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar bunları sakın evde tekrar etmeyi unutmayın. Ve normalce bakarsak ters ters yazıyorum. Çünkü kamera bana ters geliyor. Ve aynada orada düz yazmışım gibi görünüyor. Şu anda lafı pek uzatmadan hemen yazmaya geçmek istiyorum. Videonun sonunda acaba ne olacak çok merak ediyorum çünkü. Arkadaşlar şu anda ben elliye kadar yaptım. Gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim size.
Bakın. Evet arkadaşlar, elliye kadar yaptım yani. Yarısı yüzün. Şimdi arkadaşlar şimdi otuz nerede? on sekiz, on altı, on yedi, on üç, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, bir dakika. bir, on, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Arkadaşlar bakın otuz burada, otuz burada. Ve otuz bir, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk arkadaşlar bu. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Evet arkadaşlar elliye kadar yaptık. Şimdi arkadaşlar ellinin yarısını tamamlayabilirsem eğer yüz yapacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda yetmişe kadar yazdım ama parmaklarım gerçekten gitti. Gördüğünüz gibi gide gide artıyor. Ay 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 bir dakika sildim şurayı hemen elimle yanlışlıkla. Şurada tam ay ne oldu? Elimi tersten açmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar elliyi bulmam lazım benim. Bir dakika, kırkları anlatmış mıydım? Galiba evet, kırkları anlatmıştım arkadaşlar. Hemen kırk bir, hemen elli iki, burası elli bir, elli, tamam elli burası arkadaşlar. ellileri de anlatmış mıydım? Yok ya, anlatmamıştım. Arkadaşlar bakın elli burası. Sonra elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş arkadaşlar. Şu anda seksen, doksan, sonra yüz. otuz tane rakamım kalmış. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar şu anda yüze kadar yaptım. Gördüğünüz gibi şu anda yüze kadar. Bir tane tahtaya hepsi sığdı ve boş alanım da kaldı. <laughs> Şu anda arkadaşlar yüze kadar yaptım. Hemen bir dakika. ellide mi kalmıştım? altmışta kalmıştım. Evet, altmışta. Şimdi hemen bir dakika. Şu anda altmış altı, altmış beş, altmış dört, altmış üç, altmış, altmış. Evet, altmış burada arkadaşlar şu anda. Elimi göstereyim. altmış arkadaşlar. altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş arkadaşlar bu. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Hemen arkadaşlar şu anda seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir arkadaşlar. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Bu da yüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size e, bir iki dakika yani arkadaşlar şu anda bir dakika tutacağım. Bir dakika tutacağım ve bunları deftere yazacaksınız siz de. Hemen o zaman tutuyorum. Böyle hepsini yazdım birer birer. Bir dakika değil de iki üç dakika falan da yazabilirim. Ay arkadaşlar bir dakika. otuz birin şeyi olmuş. otuz biri biri kaymış. Şöyle yapayım. Bunları şöyle yapalım. Yapıyorum. Arkadaşlar şu anda yanında dakikam var. iki dakika geçince videoyu kapatacağım. Ben şu anda hemen tutuyorum. Ama arkadaşlar bakın. Yoruluyorum tutarken. Yazmıyorsanız vallahi ne diyeyim, çok yoruluyorum. Beni sevenler yazar artık. Tabi bilmeyenler okuma yazmayı. Bunlar e, kreşlerde, anaokullarında geçenler veya birinci sınıfta. Ne zaman başladıysanız işte hangi sınıfta? Biz birinci sınıfta. Daha doğrusu biz kreşte öğrenmiştik bunları. Şu anda uzaktan eğitimde olduğumuz için maalesef böyle videolar çekip gönderiyorum. Evet arkadaşlar şu anda iki dakikada olmak üzere. Ekliyorum. Evet arkadaşlar. Herhalde yazmışsınızdır artık. Veya videoyu durdurup da yazabilirsiniz. Çünkü benim kolum ağrıdı. O kadar ağrıdı ki. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Eğer benden bu tahtanın yapılımını istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve ayrıca Ayrıca yorum da atın ve arkadaşlar abone olun. Neden olmuyorsunuz ve alttaki zil, but zil butonuna bu zil butonunu açın lütfen. Çünkü <laughs> video için o kadar uğraştım ki. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Yarınki videoda yani bu yarınki videoda toplama ve çıkarmayı öğreteceğim. Arkadaşlar özür dilerim, durdurdum videoyu. Bugünkü videom bu kadar. Görüşürüz.